Katılıyorum. 3 yıllık evliyim. Okul öncesi öğretmeniyim aynı zamanda. Benim sıkıntım anneden geçme bir genetik talasemi taşıyıcısıyım. Ve aynı zamanda da öğretmen hastalığı denilen nodül vardı bende. Bu kapsüllerle tanışmamdaki en büyük etken aslında Derya Tosun aracılığıyla Aylin Öztürk'tür <laughs> kendisi. Sağ olsun ikisi sponsorum. Onlar sayesinde bunu ürünle tanıştım ve koşulsuz dedim ki ben bu ürünleri kullanmak istiyorum. En önemli şu an pandemi de var biliyorsunuz ki. Dedim ki bağışıklık sistemim için en azından bunun için hani çocuklarla, çünkü biz özel sektörde çalıştığımız için çocuklarla hep iç içeyiz. O yüzden dedim ki bağışıklık sistemim için aslında bunun için de. Baktım gördüm ki normalde talasemi taşıyıcısınız eğer bir vücudunuzda halsizlik, yorgunluk, bir hastalık gibi bir gün sonunda sizin vücudunuzu etkileyen bir faktör oluşuyor. Ben açıkçası ürün sonucunda bir hafta içerisinde çok güzel bir şekilde enerjimin yenilendiğini, bu kapsüller, çay, aynı zamanda kahveyle inanılmaz derecede enerjim tazelendi. Yorgunluk hissiyeti inanın bilmiyorum. Yani öyle bir şey ki gerçekten hem kan seviyemi yükseltmiş oldu, hem benim vücutsal anlamdaki bağışıklığımı arttırdı. Çocuklarım çok hastalanıyor mesela ama ben hiçbir şekilde burun akıntısı bile çekmiyorum, yaşamıyorum bu kapsüller sayesinde. Aynı zamanda nodüllerime çok büyük etken sağladı. Normalde Perşembe, Cuma günü benim asla sesim doğru düzgün çıkmazdı. Büyük bir faktör, evet, büyük bir faktör. Çok inanılmaz bir ses kısıklığı yaşıyordum. Ama teşekkür ederim ki Gano Excel'e inanılmaz gerçekten sonuç aldım ve herkese tavsiye ediyorum. Teşekkür ederim bu ailede olduğum için. Beni dinlediğiniz için teşekkür.